Artık sana aşık olduğumu söyleyebiliyorum. Ne kadar garip değil mi? Aşık oldum sana. Bunu sana da söyleyebilmeyi çok isterdim. Ama çok geç değil mi? Her şey için çok geç. Zamanla yerleşir yaşadıkların, yeniden konumlanır. Çoğalır anlamları, önemi kavranır. Bir zamanlar anlamadan yaşadığın şey çok sonra değerini kazanır. Yokluğu derin ve sürekli bir sızı halini alır.
Oysa yapacak hiçbir şey kalmamıştır artık. Mutluluk geçip gitmiştir yanınızdan. Her şeye iyi gelen zaman sizi kanatır. Ne oldu?
Uyandırdım mı sizi? Kusura bakmayın.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Sıla Hanım evden çıkıyor. Siz de Nakkaştepe'ye gelin.
Tamam, geliyorum hemen.
Anneciğim, babacığım, babacığım. Sizi çok seviyorum.
Sıla, bu kadar çok ağlarsan ruhları incinir. Senin gözyaşların onları da incitir. Beni yanına çağırıyorsun.
Gidiyor muyuz Sıla Hanım?
Biraz kendini toparlasın gidelim.
Peki efendim.
Gel biraz yürüyelim. Ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun. Amin. Ne güzel ettin gökyüzünü. Anan da baban da çok mutlu olmuşlardır. Nereden aklına geldi ki?
Daha 6 yaşındaydım. Ama dün gibi hatırlıyorum. Annem bana gerçek annemin öldüğünü söyledi. Senin annen öldü dedi. Gökyüzüne uçtu, melek oldu dedi. Ben de o günden sonra öyle olduğunu inandım. Gerçek annem bir melekti artık. Gökyüzünde oturmuş beni izliyordu. O yüzden o günden sonra ne zaman iyi bir şey yapsam annemden onayını almak istercesine gökyüzüne bakardım.
Ne zaman ki kötü bir şey yapsam o zaman başımı yerden kaldıramazdı. Hele bir de şimşek çaktığında tamam derdim. Annem bana çok kızdı işte. Her anneler gününde annemle birlikte melek annem için balonlar bırakırdık gökyüzüne. Annem teşekkür ederdi. Beni doğurduğu için melek anneme.
Buradaki anan da çok iyi bir insanmış Sıla. Seni öz evladı bellemiş. Canından bilmiş.
Annem de babam da çok iyi insanlardı Narin. Onlar olmasaydı ben Sıla olamazdım. Bana sevmeyi, merhameti öğrettiler. Onlara çok şey borçluyum. Bak, onlar da şimdi melek oldu gökyüzündeler. Ama eminim beni seyrediyorlar. Ve her zaman bana güç veriyorlar.